Merhaba arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum hepinizi. İyisiniz inşallah. Bugün öyle bir yerdeyiz ki yani ne hayvanlar ne köpekler. Hiç kimse birbirini görmüyor doğru düzgün. Şöyle bir tane yanımızda. Yani gerçekten çok kalabalık bir yerdeyiz. Yani zana yok burada. Nerede olduğunu bile ben de bilmiyorum. En son gördüğümde arka dağdan gidiyordu. Orası da artık görünmüyor. Polat da gitti. Polat yine geldi tekrardan. Hayvanların içinde şu anda burada. Gerçekten yani burada her an her şeyle karşılaşabiliriz. Ne oldu, ne bitti içeride hiçbir bilgimiz bile yok. Yani kurt içeride, köpeklerde olmasa kurt içeride hayvanları kapsa bile kesinlikle görmeyiz. Yani şöyle göstereyim size. Hayvanlar bile, ben bile hayvanları göremiyorum. Sadece sesleri geliyor. Onu biliyorum. Seslerini tek duyuyorum. Başka da hiçbir şey görmüyorum. Sadece sesleri geliyor. Aha bir tane burada yakaladım. Palamutlar olmaya başlamış artık. Yani bir 15-20 gün sonra daha dökmeye başlarlar kendilerini. Kaç tane nereden gidiyor? Üçkağıtçılar sizi. <clears throat> Yani gerçekten burası çok kalabalık. Yani başka bir yerde, başka bir şehirde böyle yerler, köyde böyle yerler varsa bilmiyorum ama bizim burası gerçekten yani dehşet bir yer. Bir de burası çığ bölgesi olduğu için yani o yüzden ağaçlar hep yere yatırılıyor. Yavaş gelin biraz. Hayırdır, ne oluyor size oğlum burada? Bilmiyorum. Hayvanlar tam mı, eksik mi? Çıkınca göreceğiz hep birlikte. Yani bu tür yerde ben inanmıyorum da hayvanlar tam çıkar. Ne çıktı artık karımıza. Yani gerçekten yani böyle bir yer ilk defa görüyorum. İlk defa.
Ama bizim buranın otlakları gerçekten güzel. Acaba bu hangisi burada? Zana mı Polat mı? Polat, sen nereden geldin buraya oğlum? Şikayetçi, hani arkadan geliyordun sen. He? Oğlum. Bak hayvanlar nereden gidiyor oğlum? Hayvanların önünden mi geldin? Zana nerede? He? Polat, Zana nerede oğlum? Benim aslan oğlum, koçum, Polat'ım benim. Aslanım. Dün gece yine kurtlar geldi. Polat tekrardan zinciri kopardı. Yani gerçekten yani bu köpeği çıldırmış. Gerçekten çıldırmış yani. Yani akşamları mecbur bağlıyorum. Polat'ı hayvanların kapısının önünde mecbur bağlıyorum. Çünkü bu aralar yabani hayvanlar çok zor vermeye başlamış. Ayı olsun, kurt olsun. Yani o yüzden mecbur bağlıyoruz Polat'ı. Yoksa Allah muhafaza yani çok kötü şeyler olabilir. Polat öyle değil mi oğlum? He? Hele gel koçum benim. Aslanım. Aslan. Aslan. <laughs> Şikayetçi. Aslanım benim. Polat'ım. Gel oğlum. Hadi koş sen hayvanların yanına. Hadi. Haydi oğlum. Hadi Polat. Git hayvanların yanına. Haydi oğlum. Arkadaşlar hayvanlar bir kısmı şuradan geldi. Bir kısmı da halen burada sesleri geliyor. Bir iki tane görünüyor da. Yani gerçekten burada hayvanları kaybetmeme yani %80 sağ çıkarırsak buradan iyi. Murat hepsi oradan çıkıyor oğlum. Biz de buradayız. Hayvanlarımız da bir kısmı orada, bir kısmı diğer tarafta. Şöyle manzarayı göstereyim size arkadaşlar. Yani gerçekten bizim burası harika. Harika bir yer.
Polat. Oğlum Zanan yok. Nereye gitmiş acaba Zanan? Hı? Hem Polat? Nereye gitmiş? Aslan oğlum benim. Ne yapışmış senin burana oğlum? Ne yapışmış? Hı? Tamam. Tamam oğlum. Koçum benim. Yani genellikle hayvanlarımın ayaklarını kontrol ediyorum. Yani ne olur ne olmaz. Diken batıyor, cam kesiyor. Yani her zaman kontrol ederim yani her tarafını. Bugün yarın Polat'ın ilaçlanma günüdür. Zana 2 gün sonra Polat'tan. Yani yarın oğlumun ilaçlarını da vuracağım. Aslanım benim. Var mı kendi artık? Hayır. Temizlenmiş oğlum. Koçum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.